Evet arkadaşlar, Paddle oyunumuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu oyunu yapmak istiyorsanız ikincisini de izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar en sonunda şöyle bir şey vardı, bakın. Bakın içinden geçiyordu. O yüzden şu değiyor mu kodunu alıp şu yaptığımız kısmı paddle'a koyuyoruz. Sonra bakın. Bakın. Biz de ben bir burada can yapmak istiyorum. Can değişkeni yapmak istiyorum. O yüzden şöyle line'a geliyorum. Değişkenler kısmında bir değişken oluştur diyorum. Ben can diyeceğim buna. Can. Canımızı şuraya alalım. Yeşil bayrağa tıklandığında canı sıfır yap demek yerine arkadaşlar siz 3, 5 yapabilirsiniz. İstediğiniz sayı yapabilirsiniz. Ben 3 istiyorum. Bakın. Can 3 gördünüz mü? Peki bunu nasıl eksilteceğiz? Şöyle kontrol kısmından sürekli tekrarla. Şuradan kontrollerden tekrar eğer ise algılamadan şu anda line'ı kodluyoruz ya. Bal değiyor mu yapıyoruz? Bal değiyor ise abicim bak, bal değiyorsa canı 1 değil -1 kadar değiştir. Bakın arkadaşlar. Böyle yapıyor ya, bakın. Şimdi bilerek eleniyorum. Ama arkadaşlar burada şey yapıyor ama şimdi böyle duruyor. Can burada duruyor. Tekrar üçleniyor. O yüzden yapacağım şey basit. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar onun için operatör önce kontrol kısmına geliyoruz. Eğriseyi alıyoruz. Bakın. Arkadaşlar buraya koymuyoruz. Buraya koyuyoruz. Buraya koyarsak batar. Sonra operatörler kısmına geliyoruz. Operatörlerden küçüktürü alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Değişkenlerden can birden küçükse bak. Abicim can birden küçükse durdur. Hepsini durdur.
Yapıyoruz ama şu sıkıntıyı unuttunuz galiba. Bakın. Burada tekrar 3 yapıyor. Onu da şöyle halledeceğiz. Evet arkadaşlar, düşünürken ben şunu yapacağım. Şunu yapacağımızı anladım. Şunu atacağız önce. Ve sonra yeşil bayrağı tıklandığında sürekli tekrarla. Bal değiyorsa, pardon arkadaşlar, bal değiyorsa arkadaşlar çok pardon. Bal değiyorsa böyle değişkenler kısmına gideceğiz. Canı bir kadar değiştir yerine -1 kadar değiştir yapacağız. Sonra da durması için bakın böyle olacak ama eksilere falan inecek. Bakın şimdi izleyin. Şuradan. Bakın eksiye iniyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. -1'e iniyor. O yüzden şunu bal değiyorsa 2 eksi oluyor. Arkadaşlar onun için eğer iseyi alıp şuraya değil şuraya atıyoruz. Sonra algılama yok, operatörler kısmından eğer küçükse bu birden, can birden küçükse arkadaşlar, bu birden küçükse şuradan pardon, değişkenler kısmından canı alıyoruz. Şöyle can birden küçükse durdur tümü. Bunu hepsini durduruyor arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Aa, bu da bilerek bizimkine geliyor. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi ama bu eksilere iniyor. Eksilere inmesinde bir şey yok. O zaten bu sıfır yaptım ben bunu sıfır olarak görün siz bunu. Benimki biraz hata veriyor da. Evet, size Pong oyununun nasıl yapıldığını gösterdim arkadaşlar. Sonra videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki Scratch programlama videosunda görüşürüz.